Arkadaşlar, kanalımı izleyen güzel insanlar bakın. Şöyle şurada bir. Esas güzelliğimiz burada tabii, şu üçlü. Ey maşallah ya. Vallahi çiçek gibi açmış, çiçek. Ne kadar ya güzel de heybetli de. Oh, bakın az önce bulduklarımı da şöyle size fotoğraflayayım. Şimdi sepeti doldurma zamanı arkadaşlar. Devam edelim yolumuza. Yine harika bir öbekle denk geldik.
Şu yaprağın üstünden çek oğlum, şöyle bak.
Zaten şöyle olacak. Şu şahaneliğe bakar mısınız ya? Bakın hep beraber, uh, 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 ne kadar kuvvetli. Lactariussanguifluus, yani kızıl kanlıca arkadaşlar. Hı, kızıl kanlıca. Kanlıcanın hası. Evet, onu da sepetimize atıp devam edelim.